Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili izleyicilerimiz, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyorum. Bu programda her gün pazartesi ve cuma günleri arasında yaratılıştan vahye kadar olan tüm kitapları inceliyoruz. Şimdiye kadar Yeni Ahit'in ikinci kitabı olan Markos Müjdesi'nde beşinci bölüme ulaştık. Sözlerinin açıklanışı aydınlık saçar, saf insanlara akıl verir. Bu programı izlemek isteyen tüm insanları teşvik edin ve herhangi bir sorunuz veya yorumunuz varsa bunları bize gönderin. Ve Tanrı'nın lütfuyla tüm sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Bize ulaşabileceğiniz internet adreslerini biliyorsunuz. Oradan bize ulaşabilirsiniz. İzninizle burada bizi onurlandıran Rabbin hizmetkarı Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz Yusuf kardeş.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Sizi görmekten mutluluk duyuyoruz.
Rab sizi kutsasın.
Stüdyodaki konuklarımıza da hoş geldiniz diyoruz. Yusuf kardeş, bize beşinci bölümün ana teması nedir anlatır mısınız?
İsa'nın yaptığı üç büyük mucize. İlk mucize bir deli adamdan cinleri kovmaktır. İkincisi, on iki yıldır acı çekmekte olan bir kadını iyileştirir ve de son olarak Mesih ölen bir kızı diriltti. Mesih onu ölümden diriltti.
Teşekkürler.
Kanama ve ölüm üzerine, şeytanın üzerinde zafer.
Teşekkürler. Birden yirmiye kadar olan bazı ayetleri okuyup size bir soru soracağım.
Tabii.
Gölün karşı yakasına Gerasalıların memleketine vardılar. İsa tekneden iner inmez kötü ruha tutulmuş bir adam mezarlık mağaralardan çıkıp onu karşıladı. Mezarların içinde yaşayan bu adamı artık kimse zincirle bile bağlı tutamıyordu. Birçok kez zincir ve kösteklerle bağlandığı halde zincirleri koparmış, köstekleri parçalamıştı. Hiç kimse onunla başa çıkamıyordu.
Gece gündüz mezarlarda, dağlarda bağırıp duruyor, kendini taşlarla yaralıyordu. Uzaktan İsa'yı görünce koşup geldi. Onun önünde yere kapandı. Yüksek sesle haykırarak, "Ey İsa, Yüce Tanrı'nın oğlu, benden ne istiyorsun? Tanrı hakkı için sana yalvarırım, bana işkence etme" dedi. Çünkü İsa, "Ey kötü ruh, adamın içinden çık" demişti. Sonra İsa adama, "Adın ne?" diye sordu. "Adım Tümen, çünkü sayımız çok" dedi. Ruhları o bölgeden çıkarmaması için İsa'ya yalvarıp yakardı. Orada dağın yamacında otlayan büyük bir domuz sürüsü vardı. Kötü ruhlar İsa'ya, "Bizi şu domuzlara gönder, onlara girelim" diye yalvardılar. İsa'nın izin vermesi üzerine kötü ruhlar adamdan çıkıp domuzların içine girdiler. Yaklaşık iki bin domuzdan oluşan sürü dik yamaçtan aşağı koşarak göle atlayıp boğuldu. Domuzları güdenler kaçıp kentte ve köylerde olayın haberini yaydılar. Halk olup biteni görmeye çıktı. İsa'nın yanına geldiklerinde önceleri bir tümen cine tutulan adamı giyinmiş, aklı başına gelmiş, oturmuş görünce korktular. Olayı görenler cinli adama olanları ve domuzların başına gelenleri halka anlattılar. Bunun üzerine halk bölgelerinden ayrılması için İsa'ya yalvarmaya başladı. İsa tekneye binerken önceleri cinli olan adam ona seninle geleyim diye yalvardı. Ama İsa adama izin vermedi. Ona evine, yakınlarının yanına dön dedi. Rabbin senin için neler yaptığını, sana nasıl merhamet ettiğini onlara anlat. Adam da gitti, İsa'nın kendisi için neler yaptığını Dekapolis'te duyurmaya başladı. Anlattıklarına herkes şaşıp kalıyordu. Bu eşsiz bir mucizedir. Bir adamdan sadece bir tane kötü ruh değil ama bir lejyon, yani neredeyse altı bin kötü ruh kovdu. Bu hikaye ne anlatıyor?
Önceki bölümün sonunda Rabbin fırtınayı sakinleştirdiğini gördük ve bu bölümde başlangıcında cinler çıkarıyor. Ve hiç kimse ilkini ya da ikincisini yapamaz. Fırtınayı sakinleştirdiğinde öğrenciler, kim bir sözüyle bunu yapabilir dediğinde o bir emriyle altı bin, yani bir lejyon Roma ordusunda altı bin askere karşılık gelen sayıda cini kovdu. Yani bir adamı küçük düşüren cinlerden oluşan tam bir ekip. Mesih'ten sadece tek bir kelime aldı ve tüm cinler o adamdan çıktı ve domuzların içine girmesini istedi ve onlara izin verdi. Onun izni olmadan hiçbir şey yapamadılar. Kim o? Bu bir önceki bölümü sonlandıran soru. Bir kez daha tekrarlayabiliriz. O kim? O bilindiği gibi insanları İblisin gücünden kurtaran Tanrı'nın oğludur.
Tamam. Yusuf kardeş ilk ayet şöyle diyor. Gölün karşı yakasına, Gerasalıların memleketine vardılar. Matta'da Gergesenes der. Gadarenes mi yoksa Gergesenes mi?
Ee, Matta Yahudilere yazıyordu. Markos Romalılara yazarken, Matta daha fazla ayrıntıdan bahsediyor çünkü Yahudiler zaten biliyordu. Markos bu detayları bilmeyen Yahudi olmayanlara yazıyordu. Markos Yahudi olmayanlara yazdığı için Gadarenes olan büyük eyaletten bahsetti. Ancak bu eyalette Gergesenes adında küçük bir şehir vardı. Yahudi olmayanlar için bu ülkedeki küçük bir şehir olan böyle bir şeyi bilmek zordu. Bu yüzden o ülkenin isminden bahsetti ve elbette o büyük ülkenin adı içindeki küçük şehri içeriyor.
Tamam. Bu hikaye ya da bu gerçek olay bize şeytanın insana nasıl hükmettiğini ve aşağıladığını anlatıyor.
Evet.
İnsanın sefaleti bu hikayeye nasıl yansıyor? Bu hikayede Tanrı'nın kalbini nasıl görebiliriz?
İki kez bahsettiğime dikkat çekiyor. Üçüncü ayette hiç kimse onu zincirlerle bile bağlayamaz ve yine dördüncü ayette kimse onu ehlileştiremez. İnsan yasalarına göre. İnsanlar suçlulara ne yapmak istiyorlar? Onları bastırın, işte bu yüzden her yerde hapishaneler var.
Aşağılama.
Ama hapishaneler ne yaptı? Suç azaldı mı? Bugün yirmi birinci yüzyılda, birinci yüzyıl ya da İsa'dan öncesine göre suç oranlarında bir azalma var mı? Hayır, suç artıyor. Ama kimsenin bağlayamayacağı ve kimsenin evcilleştiremediği adamı Mesih serbest kıldı. Ve aslında Mesih'in yaptığı da tam olarak budur işte. Mesih asla bir hırsızın veya bir suçlunun kafasını kesmeye çağırmaz. Bunu asla söylemez ama hırsızlık eden artık hırsızlık etmesin. Tersine kendi elleriyle iyi olanı yaparak emek versin. Böylece ihtiyacı olanla paylaşacak bir şeyi olsun. Luka on dokuzda Zakayus'u okuyun. Rabbin onu bir hırsızdan fakirlere yardım eden, yardımsever bir adama nasıl dönüştürdüğünü göreceksiniz.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bir ara verip konuklardan soru alacağız.
on sekizinci ayette İsa tekneye binerken önceleri cinli olan adam ona seninle geleyim diye yalvardı ama İsa adama izin vermedi. Ona evine, yakınlarının yanına dön dedi. Rabbin senin için neler yaptığını, sana nasıl merhamet ettiğini onlara anlat. Rab neden burada deli adama Rabbin yaptıkları hakkında gidip anlatmasını söylüyor?
Buyurun.
Aslında bu mucizede üç istek vardır. İlk olarak on üçüncü ayette kötü ruhlar ülke dışına gönderilmemelerini istedi ve Mesih onlara izin verdi. Evet, ikinci talep vatandaşların kendisinden, bölgelerinden ayrılmasını istediği zamandır. İsa yaptı. Üçüncü talep Mesih'e onun yanında olabileceğini soran delidir ve Mesih ona izin vermedi. Ona cevabı hayırdır. Mesih'in cinlerin ve kötü köylülerin isteklerini yerine getirmesi garip, ancak kurtardığı tanrısal adamın isteğini reddetti ve de sorusunda duyduğumuz gibi Mesih'ten daha önce yapmadığı bir şey istedi. Sanki burada Mesih, onlar beni reddettiler ama sen onlardan biri olduğun için seni reddetmeyecekler demek istiyor gibi. Yani Rabbin senin için neler yaptığını, sana nasıl merhamet ettiğini onlara anlat. Hakkında tanıklık edebilirsiniz. Öyleyse git ve herkese söyle ve bazılarının dediklerine göre bu önceden deli olan ve iyileşen adamın onlara söylediklerinden sonra, daha sonra Mesih oraya gittiğinde onu kabul ettiler. Altıncı bölümde şöyle yazıyor onlar. Tekneden inince halk İsa'yı hemen tanıdı. Bazıları koşarak bütün yöreyi dolaştı. İsa'nın bulunduğu yeri öğrenenler hastaları şilteleriyle oraya götürmeye başladılar. Ona dokunanların hepsi de iyileşti. Cinli adamın Mesih hakkında anlattıklarının sonucu olarak hepsi iyileşti.
Bu adam Dekapolis'te geniş bir daire ilan etmeye başladı.
Evet öyle.
Bu durumda merhamet edilen bizler de her fırsatta vaaz etmeliyiz. Öyle değil mi?
Tabii.
Teşekkürler. Yusuf kardeş, bir sonraki bölüm ayet yirmi birden başlayarak İsa tekneyle karşı yakaya dönünce çevresinde büyük bir kalabalık toplandı. Kendisi gölün kıyısında duruyordu. Bu sırada havra yöneticilerinden Yair adında biri geldi. İsa'yı görünce ayaklarına kapandı. Küçük kızım can çekişiyor. Gelip ellerini onun üzerine koy da kurtulsun, yaşasın diye yalvardı. İsa adamla birlikte gitti. Büyük bir kalabalıkta ardından gidiyor, onu sıkıştırıyordu. Kanamalı kadına gelmeden önce bize Yairus'un Mesih'e gelişindeki iman durumundan bahsedin. Bize onu anlatın.
Yairus, sinagogun hükümdarlarından biriydi ve Luka'nın müjdesinden anladığımız gibi bir kızı vardı. Bu kız hastaydı ve Yahudilerin gerçekten Mesih'i sevmediği için Mesih'e gelmesi uzun sürdü. Evet, kız hastaydı ve onun için çok değerliydi ama pozisyon ve sandalye ve sinagog da onun için değerliydi. Böylece Rabbin İsa'ya gitmeye gerek kalmadan onu iyileştireceğini düşünmüş olabilirdi. Fakat kızın daha da kötüleştiğini ve ölüm noktasına ulaştığını gördü. Neden onun ölüm noktasına ulaşmasını bekledin? Ve Rab, Yairus'un ölüm noktasında bile iyileşebileceğine inandığı için Rab daha fazla inanca sahip olmasını istedi. Ama Rab ona yeni bir şey öğretti. Rab sadece ölüm noktasında iyileşmekle kalmayacak.
Dirilme.
Aynı zamanda ölümden dirilip kemikleri yaşayabilecekti. Bu yüzden Rab bu kızın ölmesine izin verdi ve bu üç ölümden dirilme mucizesinden biri. Rab, Yairus'un kızını diriltti.
Bu hikaye ve Rabbin kıza nasıl müdahale ettiği ve onu ziyaret ettiği ve onu ölümden nasıl dirilttiği hakkında daha fazla ayrıntıya girmeden önce Rabbin sahneyi nasıl yönettiğini izlerken Yairus'un gelmesi çok zaman aldı. Kızı ölüm noktasındaydı ve eğer insanca söylersek Rab daha hızlı tepki vermeliydi. Ancak sahne sanki Rabbi engelliyormuş gibi bir şey tarafından kesintiye uğradı.
Evet.
O kanamalı kadın hakkında bazı ayetler okuyacağım. yirmi beşinci ayette orada on iki yıldır kanaması olan bir kadın vardı. Birçok hekimin elinden çok çekmiş, varını yoğunu harcamış ama iyileşeceğine daha da kötüleşmişti. Kadın İsa hakkında anlatılanları duymuştu. Bu nedenle kalabalıkta onun arkasından gelip giysisine dokundu. İçinden giysilerine bile dokunursam kurtulurum diyordu. O anda kanaması kesiliverdi. Kadın bedeninin derinliğinde acıdan kurtulduğunu hissetti. İsa ise kendisinden bir gücün akıp gittiğini hemen anladı. Kalabalığın ortasında dönüp giysilerime kim dokundu diye sordu. Öğrencileri ona seni sıkıştıran kalabalığı görüyorsun. Nasıl oluyor da bana kim dokundu diye soruyorsun dediler. İsa kendisine dokunanı görmek için çevresine bakındı. Kadın da kendisindeki değişikliği biliyordu. Korkuyla titreyerek geldi. İsa'nın ayaklarına kapandı ve ona bütün gerçeği anlattı. İsa ona kızım dedi. İmanın seni kurtardı. Esenlikle git. Acıların son bulsun. Aslında kızı yüzünden acele eden Yairus hakkında tüm bu örtüşen ayrıntılarla bir hikaye yazabilen ve Rabbin kızını kurtarmak için daha hızlı yürümesini istedi. Sonra o kadın geldi ve mucize oldu ve o Rabbe on iki yılın tüm detaylarını anlattı. Söyleyin bize, Rab Yairus'un bu bölümde olan inancını nasıl test etti?
Söyleyeyim, bu adam kendi kendine düşündü. Ne kadar da şanssızım. Bu kadın on iki yıldır hastaydı. Ölümün eşiğinde olan kızım için acele etmem gereken zaman dışında gelip iyileşemez miydi?
Mesih kesintiye uğradı ve Yairus'un korktuğu şey de oldu. Evet, öğretmeni daha fazla rahatsız etmemesi söylendi çünkü kızı öldü. Mesih'in iyileştirebileceğini ancak ölümden diriltemeyeceğini düşündüler. Fakat dediğimiz gibi Mesih, Yairus'un inancını artırmak için her şeyi kontrol etti. Ve bence Rabbimiz bazen böyle koşulların gerçekleşmesine, inancımızı güçlendirmesine ve arttırmasına izin verir. Yasanın tekrarı otuz ikiye on birde büyük bir ayet var. Yuvasında yavrularını uçmaya kışkırtan, onların üzerinde kanat çırpan bir kartal gibi kanatlarını gerip onları aldı ve kanatları üzerinde taşıdı. Yani bir kartal yavrularına nasıl uçacağını öğretmek istediğinde yuvasını harekete geçirir. Bu yüzden uçmayı bilmedikleri için kanatlarını rastgele hareket ettirmeleri gerekir. Ama Rab kartallara hızla kanatlarını açabileceği ve düşmek üzereyken yavrularını yakalayabileceği konusunda bir içgüdü verdi. Belirtildiği gibi sadece Rab ona rehberlik eder. Onunla yabancı bir tanrı yoktu.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bir ara verip konukların sorularını yanıtlayacağız.
otuzuncu ayette Mesih kıyafetlerime kim dokundu diyor. Mesih'in bu sorusunun amacının ne olduğunu bilmek istiyoruz.
Buyurun Yusuf kardeş.
İyi bir öğretmen öğrencilerine soruyor. Cevabı bilmediği için değil, öğrencilerine bir şeyler öğretmek istediği için. Mesih kıyafetlerime kim dokundu diye sorduğunda birine bir şey öğretmek istedi. Evet, bunu üç nedenden ötürü yaptı. O kadına bir şey öğretmek, bu kalabalığa bir şey öğretmek ve bize bir şey öğretmek. Evet. O kadına talebi olan şifa aldığı harika bir ders vermek istedi ama ona şunu söylemek istedi. İnancın seni iyi yapan, barış içinde git. Duyduğu gibi eve uçtu. Yürümedi, gökyüzünde uçtu. Bir dokunuşla iyileştiren adam ona, kızım inancın seni iyi yaptı. Huzur içinde ol ve rahatsızlığından iyileştin, dedi. Ayrıca bilmediği hiçbir şey olmadığını ve her şeyi bildiğini çokluğa öğretmek istedi. Bu yüzden güç ondan çıktı ve bu kadın derhal ve özgürce iyileşti. Gerçekten ne büyük bir ders. Ama bence o da bize bir şeyler öğretmek istiyor çünkü o kadın eve iyileştiğinde Mesih'e ve giysilerine dokunmanın onu iyileştirdiğini düşünürsek, şimdi Mesih'in kıyafetlerine sahip olmadığımız için şanssız olduğumuzu düşünebiliriz.
Kendisine dokunabilmek için İsa Mesih'i nereden bulacağız? Ama o, onu iyileştiren dokunuşunun olmadığını, inancını yaptığını ve de herkesin iman edebileceğini söyledi. Eğer Tanrı'nın yüceliğini göreceğinize inanıyorsanız diyerek.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bu hikayeye devam etmek için otuz beşinci ayette İsa daha konuşurken havra yöneticisinin evinden adamlar geldi. Yöneticiye kızın öldü dediler. Öğretmeni neden hala rahatsız ediyorsun? İsa bu sözlere aldırmadan havra yöneticisine korkma, yalnız iman et dedi. İsa, Petrus, Yakup ve Yakup'un kardeşi Yuhanna'dan başka hiç kimsenin kendisiyle birlikte gitmesine izin vermedi. Havra yöneticisinin evine vardıklarında İsa acı acı ağlayıp feryat eden gürültülü bir kalabalıkla karşılaştı. İçeri girerek onlara niye gürültü edip ağlıyorsunuz dedi. Çocuk ölmedi, uyuyor. Onlarsa kendisiyle alay ettiler. Ama İsa hepsini dışarı çıkardıktan sonra çocuğun annesini, babasını ve kendisiyle birlikte olanları alıp çocuğun bulunduğu odaya girdi. Çocuğun elini tutarak ona Talita kumi dedi. Bu söz kızım sana söylüyorum kalk demektir. on iki yaşında olan kız hemen ayağa kalktı, yürümeye başladı. Oradakileri derin bir şaşkınlık aldı. İsa bunu kimse bilmesin diyerek onları sıkı sıkıya uyardı ve kıza yemek verilmesini buyurdu. Sorum başka olaylarla ilgili. İsa neden Yairus'un kızını ölümden diriltme mucizesine tanık olmak için Petrus, Yakup ve Yuhanna'yı seçti? Daha sonra sadece Petrus, Yakup ve Yuhanna'yı başkalaşım dağına da yanında götürdüğünü göreceğiz. Neden sadece bu üçü?
Çünkü öyle istedi, gücü var ve hiç kimse ona ne yapıyorsun diye soramaz. Hiç kimse soramaz. Nebukadnezar, o cennetin ev sahibi ve yerler arasında kendi isteğine göre yapar dedi. Tanrı'nın otoritesi vardır ve de bunu bilmek zorundayız.
Tamam.
Ancak bunu açıklayabilirsek ve elbette "Ya Rab ne çok eserim var, hepsini bilgece yaptın" diye yetkisi olduğu için değil, her şeyi rastgele yapabilir.
Bilgelikle.
Evet, bilgelikle. Tabii ki bu olmaz. Tanrı'nın rastgele davranması imkansız. Bu üçü hem yaşamlarında hem de hizmetlerinde koşullarla ve acılarla yüz yüze gelmek üzereyken, onlara göstererek ve onlara üç katlı görkemini ilan ederek inançlarını güçlendirmek istedi. Mesih'in üç tür görkemi mi var? Evet, ilahi görkemi, ahlaki görkemi ve kraliyet görkemi.
Tamam.
İlahi görkemiyle burada Bir kişiyi diriltti ve ölü bir kişiyi sadece Tanrı diriltebilir.
Evet.
Kraliyet görkemi başkalaşım dağında görkemiyle önlerinde göründüğünde ve yüzü güneş gibi parladı. Ama benim adımdan korkan sizin için doğruluk güneşi kanatlarında iyileşmeyle doğacaktır. Etik zaferi Getsemani'de kendini alçaltırken ve babaya benim değil senin isteğin olsun dediğinde ortaya çıktı.
Hayata geri getirildikten sonra bu kıza yiyecek bir şeyler ikram edildi. Mesih'ten yaşam alan herkes hakkında konuşmak istiyorum. Hayatları nasıl olmalı? Ne yemeliler?
Aslında kim yaşam alırsa iki şeye ihtiyaç duyar. Nefes almak ve yemek yemek. Her ikisine de sahip değilse kesinlikle ölecekti. Ee, Tanrı'dan doğanlara gelince ölmeyeceklerdi ama yine de iki şeye ihtiyaçları var. Nefes almak. Bunu duaya benzetiyorum. Daha sonra da Tanrı'nın sözü olan yiyecek. Tarsus'un Saul'u okuduğumuzda o Tanrı'dan doğdu. Ve Tanrı Hananya'ya vaftiz etmesini söyledi. Bu Hananya'ya hitap etmedi ve dedi ki, Yeruşalim'de senin kutsallarına nice kötülük yapmış. Burada da senin adını anan herkesi tutuklamak için başkâhinlerden yetki almıştır. Mesih ona şu anda orada dua ediyor dedi. Dua, azizlerin nefesi ve kimse nefes almadan yaşayamaz. Biri dua okuyorsa eğer, bu yeni bir doğum değildir, inanç değildir ama Tanrı'yla konuşmayı seven, onunla konuşmadan önce oturmayı seven biri, bu Tanrı'dan doğan kişidir. Yeni doğan bebekler gibi, saf, manevi süt içinde kurtuluşa doğru büyüyebilirsiniz. İnsan yalnız ekmekle değil, Tanrı'nın ağzından gelen her kelimeyle yaşayacaktır.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Bölümün sonuna geldik. Tanrı sizi korusun. Burada konuklarımıza dönüyoruz.
Sizi de korusun.
Bu zengin bir bölüm oldu. Bugün ne öğrendik?
Rab kalabalığa kıyafetime kim dokundu diye sorduğunda anladık ki kadına inancının onu iyi yapan şey olduğunu öğretmek istedi ve barış içinde olabilir. Ayrıca bize iyileşmenin Rabbin kıyafetlerine tam anlamıyla dokunarak değil, inançla ona yaklaşarak olduğunu öğretti. Ayrıca her şeyi bildiğini ve hissettiğini.
Hapishanelerin suçu azaltamayacağını gördük ancak insanları özgür bırakabilecek sadece bir kişi vardır. Ancak oğul seni özgür bırakırsa gerçekten özgür olacaksın.
Günahın ve şeytanın insanı bir ölüm durumuna ulaştığı ölçüde içeriden ve dışarıdan çarpıttığını gördük. Ama Tanrı'ya şükürler olsun ki Rab İsa Mesih geldi, bense insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldim dedi.
Teşekkür ederim. Rab sizi korusun. Teşekkürler Yusuf kardeş.
Sizi de korusun.
Rab sizi korusun.
Sevgili izleyicilerim, Yairus Rabbe kızını sorarak imanla geldi ve çocuklarını seven her babanın onları Rabbe getirip çocukları için yardım istemesi iyidir. Sevgili izleyicilerim, asi çocuklarınız, asi genç bir adam veya asi bir kızınız varsa gelip Rab'den bu asi çocuklar için yardım istemeniz dışında bir çözüm yoktur. Tanrı'yla bir ilişki olmadığı sürece itaatsizlik çözülemez. Mesih ebeveynlerin ve çocuklarının kalbini de değiştirebilir. Mesih hayat verdiği gibi ölen bir kızla, ölü bir kızla aynı olsa bile tüm durumu tersine çevirebilir. Sevgili izleyicilerim, asi, itaatsiz çocuklarınız varsa asla umutsuz olmayın. Onları Rabbin önüne getirin ve Rabbe sorun ve çocuklarınız için dua edin. Ama sevgili izleyicilerim, bu kanamalı kadının onun için Rabbe gidebilecek bir babası yoktu. Ama ona kızım diyen Rab vardı. Sevgili izleyicilerim, belki sizin için dua edecek kimseniz yok. Belki de size bakacak kimseniz yok. Belki de sizi soracak kimseniz yok ama Rab sizi hissediyor ve sizi tanıyor ve tüm ihtiyaçlarınızı bilir ve o sizin için elini uzatmak istiyor. Sadece Rabbin yapabileceğine inanıyorsanız, Rabbe bana bakacak kimsem yok, kapımı çalacak kimsem yok deyin. Ama bu bölümde herkese yakın olduğunu duydum. Yakınımdasın deyin. Bu kanama hayatımı tahrip etti ve zarar verdi ve ben sadece dokunuşunla tedavi edilebilirim. Ruhunun dokunuşuna, elinin dokunuşuna ihtiyacım var. Yeni bir bölümde görüşene kadar sevgili izleyiciler, Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.